Evet, Levay T V'den iyi akşamlar. on dokuz Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı etkinliği. Muhteşem görüntü. Harika. Burası İzmir'in Tire ilçesinin gölet mevkisi. Sizin için çekiyorum. Bu manzarayı görmenizi istiyorum. On yılda, on yılda, on yılda, on beş milyon. Levay T V aracılığıyla izliyorsunuz. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Sizin için geldim. on dokuz Mayıs Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun. Muhteşem bir görsel şölen var şu anda. Herkes cep telefonunun ışıklarını açtı.
Bir kızla kötülüğün deliliği bariz. Karanlığın üstünü güneş gibi dağılır.
Çok güzelsin Tire, çok güzelsin. Arkanda gökyüzüne doğru dalgalanan bayrağınla, yeryüzünde sizlerin ellerinde gökyüzüne uzanan o telefon ışıklarıyla. Şimdi sizlerden kuvvetli bir alkış daha isteyeceğim. O da Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarına. Biz buradayız. Mustafa Kemal Atatürk'ün hala kalbimizde, gönlümüzde yaşatmaya devam ediyoruz. Bir tanesi, bir tane.